Abiciğim günü sözünü söyler misin? Çok şey beklemeyin hayattan. Hayat kısa, hayaller ağır, insanlarla kördür usta. Helalsın abi, ağzına sağlık. Lan kızı kalbinden vurdun. Beni kalbimden vuranlar var ya. Ben değil bu vurdu. Sürüne, sürüne, sürüne kapımı çalacak. Özür dile. <laughs> Karşıma geçip kız kız gülenler var ya. Arkadaşlar sizden tek ricam. Erdoğan'a tedavi görüyoruz. Sonra arada etmeyin. Abicim günün sözünü söyler misin? Hayatta üç çeşit insandan korkacaksın. Dağdan inme, dinden dönme, sonradan görme kardeş. Helal bir adam gibi adam. Yeah. Tam on sene Tam, 13 sene, tam 13 sene Şimdi rakla yıla Merhaba arkadaşlar Bilindiği üzere kaç gündür video atamıyoruz sayfaya Maalesef ailecek koronavirüse virüse yakalandık ee, Ben iyileştim tabii ama kardeşim şu an Mardin'de tedavi görüyor Lütfen dualarınızı eksik etmeyin